Merhaba sevgili öğrenciler. Öznel ve nesnel yargıları öğrenelim. Öznel yargılı cümlelerden başlayalım çocuklar. Söyleyenin kendi duygu ve düşüncesini içeren cümlelere öznel cümleler denir. Doğruluğu ya da yanlışlığı kişiden kişiye göre değiştiği için öznel yargılar kanıtlanamaz. Çünkü herkesin kendisine göre bir düşüncesi vardır. Örnek demişiz, mavi en güzel renktir. Çocuklar, yukarıdaki cümle söyleyenin kişisel düşüncesini yansıtmaktadır. Kanıtlanması olanaksızdır. Çünkü her insanın sevdiği renk farklıdır. Bu yüzden bu cümle öznel yargı bildiren bir cümledir. Yani çocuklar, mavi size göre güzel olabilir. Arkadaşınızın göre en güzel renk kırmızıdır. Bazısına göre pembedir, mordur, beyazdır, yeşildir, değişir. Dolayısıyla biz böyle kişiden kişiye değişen ifadeler kurduğumuz zaman öznel bir ifade kullanmış oluyoruz. Öznel bir cümle, eğer bunu cümleye dökersek de öznel bir cümle kurmuş oluruz. En güzel çiçek zambak çiçeğidir. Sana göre, bana göre değil mesela. Kırmızı en güzel renktir. Sana göre. Kot pantolonla yürümek daha rahat. Bazıları kumaş pantolondan hoşlanır. En çok sevilen müzik türü sanat müziğidir. Bazısı pop'tan hoşlanır, bazısı halk müziğinden hoşlanır. Bunlar kişiden kişiye değişen, evet, yargılardır çocuklar. Dolayısıyla bunlar hep öznel yargılı cümlelerdir. Geçelim. Bu kadar kolay. Nesnel yargılı cümleler. Öğretmenim çabuk geçti çünkü çok kolay. Yani üzerinde durmanın çok bir anlamı yok. Söyleyenin duygu ve düşüncesini içermeyen, doğruluğu ya da yanlışlığı kişiden kişiye değişiklik göstermeyen cümlelere de nesnel cümleler deniyormuş çocuklar. Demek ki burada kendi duygu ve düşüncelerimizi ifade edemiyoruz. Herkes tarafından bilinen bir şeyleri söylememiz lazım. Nesnel yargılar herkesce kabul görmüş, kanıtlanabilir yargılardır. Evet. Örneğin mavi ana renklerden biridir. Çocuklar, bu cümleyi söyleyen birisi isterse bu cümleyi dünyanın başka bir kıtasında, başka bir ülkesinde söylesin, hiç değişmez. Çünkü bilimsel olarak mavi ana renklerden birisidir. Evet. Bir hafta 7 gündür. Hiçbir zaman değişmez çocuklar. Nereye giderseniz gidin. Türkiye'nin başkenti Ankara'dır. Çocuklar gidin Amerika Birleşik Devletleri'ne, oradaki büyükelçiliğe veya Amerika Birleşik Devletleri'nin hükümet binasına gidin. Türkiye'nin başkentini sorun, size Ankara diyeceklerdir. Yani sana göre bana göre değişmez. Dolayısıyla bunlar da nesnel ifadelerdir. Bu kadar çocuklar. Çok fazla üzerinde durmaya gerek var mı? Sanırsam anladınız. Evet. Çocuklar, küçük bir Etkinliğimiz var. Bununla öğrendiklerimizi pekiştirelim. Örnekler üzerinde. Hadi başlayalım. Türkiye'nin en güzel şehri İzmir'dir. İlk önce ne yapacağımızı bir okuyalım. Öznel olanlara Ö harfi, nesnel olanlara N harfi koyalım. Koyalım hadi cümleleri okuyalım. Türkiye'nin en güzel şehri İzmir'dir. Evet, İzmir güzel bir şehirdir. Ama en güzel dediğin zaman bunu bir şeyle kanıtlaman lazım. Bunu ölçebilmen lazım. Dolayısıyla bu ölçülemeyeceği için sana göre İzmir olabilir. Başkalarına göre nedir? İstanbul'dur, Ankara'dır, bana göre Eskişehir'dir. Dolayısıyla çocuklar nedir? Bu öznel bir ifadedir. Kişi kendi duygu ve düşüncesini söylemiş. Öznel. Filmde olaylar küçük bir kasabada geçiyor. Çocuklar filmde bir olay varmış ve kasabada geçiyormuş. Bu sana bana göre değişir mi? Büyük bir metropolde, büyük bir şehirde de geçebilirdi ama kasabada geçiyorsa o filmi izleyen herkes o kasabayı görecektir. Dolayısıyla kişiden kişiye değişen bir şey yok. Bu nesnel bir ifadedir. En başarılı teknik adam Fatih Terim'dir. Bazılarına göre Şenol Güneş'tir. Değişir çocuklar. Kişiden kişiye değişir. Bunun bir ölçüsü yok. Bunu ölçen bir alet yok. Evet, dolayısıyla bu da öznel bir ifadedir. Öznel bir cümledir. Evet. Ceyda çok iyi bir arkadaş. Ceyda sana göre çok iyi bir arkadaş. Bana göre Fatma daha iyi bir arkadaş. Ali daha iyi bir arkadaş. Değişebilir. Dolayısıyla bu nedir? Öznel bir cümledir. Çünkü öznel bir yargı taşıyor. Kişiden kişiye değişiyor. Nüfusça en kalabalık ilimiz İstanbul'dur. Çocuklar bu kişiden kişiye değişir mi? Değişmez. Çünkü nedir? TÜİK ne yapıyor? Bize İstanbul'un nüfusunu açıkladığı zaman Türkiye'de en yüksek nüfusa ait ilimiz İstanbul çıkıyor. Dolayısıyla nesnel bir yargı taşıdığı için nesnel yargı bildiren bir cümledir çocuklar. Futbolu sevmeyen yoktur. Bazıları sevmeyebilir. O zaman sen kendi fikrini belirtmişsin. Kişiden kişiye değişir. Öznel yargı bildiren cümledir. Antalya Akdeniz bölgesinde yer alır. Çocuklar siz Antalya'yı alıp İç Anadolu'ya koyamazsınız. Doğu Anadolu'ya götüremezsiniz. Haritalarda yeri bellidir ve Akdeniz bölgesindedir. Nesnel yargı bildiren bir cümle. Evet. En iyi tatil ormanda yapılan tatildir. Niye? Bazıları kırda bayırda yapar. Bazıları deniz kenarında yapar, sahilde yapar, yazlığında yapar. Kişiden kişiye değişir. O zaman öznel yargı bildiren bir cümledir. Zeytinin en çok yetiştiği bölge Ege'dir. Evet çocuklar, bu bizim coğrafya kitaplarımıza geçmiştir. Dolayısıyla bu nesnel bir ifadedir. Dolayısıyla nesnel bir cümledir.
Nevşehir tarihi ve doğal güzellikleriyle eşsiz bir şehrimizdir. Çocuklar gerçekten Nevşehir güzel bir şehir. Tarihi ve doğal güzellikleri de var. Ama eşsiz bir şehrimiz dediği zaman çocuklar kendi fikrini beyan etmiş olur. Neye göre eşsiz? Eşsizi ölçen bir tartı, bir ölçü aleti var mı? Yok, kendi fikrini beyan etmiş. O zaman öznel yargı bildiren bir cümledir. Güneş doğudan doğar, batıdan batar. Çocuklar bu kesinlikle herkes tarafından kabul görmüş bilimsel bir gerçektir. Dolayısıyla nesnel bir yargı bildirir, nesnel cümledir diyoruz. Sevgili öğrenciler, benim sizlere nesnel yargılı ve öznel yargılı cümleleriyle ilgili anlatacaklarım bu kadar. Bununla ilgili internette her zaman söylüyorum birçok etkinlik var. Mutlaka o etkinlikleri internetten bakın ve çözün ve konuyu pekiştirin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.